Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere elimden geldiğince detaylı Camille anlatmaya çalışacağım. Antrenman modundayız. Ee, önce yeteneklerinden detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Daha sonrasında oyun içerisinde tamamen oynanışa ve koridor safhasına odaklandığım bir oyun çıkacak. Şimdi hemen şunları hallediyorum. Altın ekleyelim. Gerçi buna gerek yok. Seviyemizi on sekiz yapalım. Minyon doğuşunu kapatalım. Şunları kapatalım. Daha sonrasında şuraya bir hedef kuklası oluşturalım.
Ölmek derim.
Arkadaşlar Camille A D bir şampiyon. Şimdi pasifimiz. Camille A D şampiyonların ilk vuruşunda A D kalkanı, A P şampiyonları ilk vuruşunda A P kalkanı alıyor ve bu kalkan kendi canıyla birlikte artıyor. Yani canımız ne kadar çok o kadar yüksek bir kalkan alıyoruz. Pasifimiz bizim hedeflere vurduğumuzda kalkan almamız.
Sonları için çözüm.
Şu gördüğünüz benim pasifim. Hedefim A D ise A D kalkan alıyorum. A P ise A P kalkan alıyorum. Bu şekilde bunun belli bir süresi var. Bekleme süresi var. Levelimiz arttıkça bunun bekleme süresi düşüyor. Bu yeteneğim bir sonraki saldırım ekstra hasar veriyor ve Camille'e e, hareket hızı sağlıyor. üç buçuk saniye içerisinde bu Q tekrar kullanılabiliyor. Fakat eğer kullandıktan bir buçuk saniye sonra kullanırsam ki zaten göreceksiniz, iki katı vuruyorum, yüzde yüz daha fazla vuruyorum ve gerçek hasara dönüşüyorum. Şimdi şu benim düz vuruşum arkadaşlar.
Hiç yeltenme.
Şu da benim Q vuruşum. Q'yu vurdum. Şu an Q'yu tekrar kullanabilirim ve bu da benim Q'mun maksimum hali. Şöyle bir şey yapabilirim. Önce bütün yeteneklere verelim. Şimdi Q'yu vurdum. Sonra hemen Q'ya basarsam sadece
Bu benim
iki tane hasar vermiş oluyorum. Ama Q'ya bastım, bekledim.
beklemek hasarı artırır.
Q'm aktif oldu ve bu vuruşum ekstra hasar veriyor.
Hayatın
Ayrıca gerçek, e, gerçek hasar vuruyor. Bu şekilde. W'm şu gördüğünüz alan içerisinde e, hasar veriyorum. Dış çemberdekilerden ekstra ben verdiğim hasarımın tamamını can olarak kazanıyorum. Ayrıca buranın içindeki rakipler sersemliyor.
Kimse ilişkilendiremez.
Yani ben e, can kazanmak istiyorsam dış çembere tutturmak zorundayım. Buradan herhangi bir can kazanmıyorum. Sadece hasar veriyorum. E yeteneğim bu şekilde. Pardon, W yeteneğim bu şekilde. Şuradan detaylı okuyabilirsiniz. E yeteneğim e, biliyorsunuzdur. Şu şekil atılıyorum. Herhangi bir yere atıyorum. Eğer duvara çarpmazsa gördüğünüz gibi hiçbir yere gitmiyorum. Fakat duvara çarparsa buradan istersem şöyle zıplayabiliyorum.
Hükmetkar ve tehlikeli biri.
Ayrıca buradan zıplayıp böyle bekleyip daha sonra tekrar buraya atılabiliyorum. Bu benim tercihim. Ee, otomatikte kullanıyorsanız E ile atlıyorsunuz. E'ye basılı tutuyorsunuz. Daha sonra E ile bıraktığınızda buraya atlıyorsunuz. Yeteneğim sadece atlama arkadaşlar. Ee, ekstradan ben bir rakibin üstüne atlarsam E'nin kat ettiği menzil artıyor. Örneğin atladım. Bu kadar gittim. Ama şuraya atlarsam Bu kadar gidiyorum. E, iki katı daha fazla atılıyorum. Değdiğimde rakibe değersem onu sıfır nokta yetmiş beş saniye sersemletiyorum ve hasar veriyorum. Ayrıca beş saniyeliğine yüzde altmış saldırı hızı kazanıyorum bu son seviyede. Yani atıldıktan sonra ekstra saldırı hızı kazanıyorum yeteneğimle birlikte. Yeteneğim bu şekilde. Ulti yeteneğim şu şekilde arkadaşlar.
Rüzgarla baş edebilmenin tek yolu
Üstüne atlıyorum. İçeride hedeften başka kim varsa onu dışarı çıkarıyorum. Hatta şöyle göstereyim. Bir tane daha hedef kukla oluşturdum. Görüyorsunuz hepsi dışarı çıkıyor. Ee, bu alan içerisinde hiçbir şekilde iki buçuk saniye hiçbir şekilde kaçamıyorlar. Sıçra atsalar dahi çıkamıyorlar. Hapsolan rakiplere ben ekstra canına oranlı büyü hasar veriyorum. Yani daha çok vuruyorum. Ve ultimi atarken durdurulamaz oluyorum. Ayrıca yetenek hasar alışlarından sıyrılıyorum bu şekilde.
Bunu bitireceğim.
Görüyorsunuz. Beni hedef alınamaz hale getiriyor. Ultimizi kullanmanın en mantıklı yönü üzerimize gelen yeteneklerden kaçmak için kullanabiliriz. Ya da bir kişiyi diğer rakiplerden ayırmak istiyorsak, böyle bir alan içerisinde hapsetmek istiyorsak ya da atıyorum bir kişiyle bir versus birlerimizde böyle alan içerisine aldıktan sonra bizim ekstra hasar çıkartmamızı sağlıyor. Kombomuz ne arkadaşlar? Atıyorum ben bu adamla savaşıyorum. Düz vuruş attım, Q attım, E attım, geri adamın üstüne zıpladım, tekrar düz vuruş attım. Bu benim bir kombom.
İstersen ama yine yarım.
Ee, onun dışında düz vurdum. Şöyle yapalım. Bir dakika olmadı. Düz vurdum, Q vurdum, geri çıktım, W attım, E ile adamın üstüne atladım, tekrar düz vurdum. Bu sırada benim Q yeteneğim doluyor. Yani benim combo yaptığım sürede benim yeteneğim doluyor görüyorsunuz. Ve bir sonraki düz vuruşum ekstra güçlü hale geliyor. Şöyle bir şey de var. W atarken E atarsam o tarafa doğru gidiyorum. Ya da böyle uçarken W atabiliyorum.
Kaçmak
Şöyle göstereyim.
sadece
Gördüğünüz gibi uçarken W atabiliyorum. Bu da benim bir kombom.
sözcükler bıçaktan
Ayrıyetten şöyle bir şey yaparsam da birçok yetenek atışlarından böylelikle çok hızlı bir şekilde kurtulabiliyorum. E ile atıldıktan sonra adamın üstüne hemen ultimi atıyorum.
birlikte geldiğin kişiyle dans etmek
Ee, kombosundan bahsettim. Düz vuruş Q, ondan sonra E ile adamın üstüne tekrar atılıyorsunuz. Sonra ikinci Q ya da W attınız, düz vurdunuz Q, ondan sonra duvara zıpladınız, tekrar geldiniz Q.
güçlü kullandı.
Bizim en önemli yeteneğimiz Q'nun ikinci kısmı. Ee, anlatışım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen gameplay'e geçelim. Ayrıyeten e, rünleri göstermeyi unutmayayım. Rünlerim bu şekilde, kesinlikle Hortlağın Pençesi tercih ediyoruz ve İlham standart. Yani bu rünler sürekli proların kullandığı standart rünler. Bu rünleri tercih ediyoruz. Evet, e, oyun içerisine geçtik. Lakin şampiyon seçiminde şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz sup'ımız, support'umuz Singed. Benim karşımda kim var? Bu adam var. Buna karşı nasıl oynamam gerekiyor? Düşünüyorum şu an.
Eğer öne geçersem beni durdurabilecek şampiyon yok.
Bana hayatımı kolaylaştırır.
O yüzden böyle bir başlangıç yapıyorum. Yeteneklerini zaten anlatmıştık. Şimdi eğer ben bu lane'i kazanırsam e, Mordekaiser geri düşerse çok yavaş hareket edecek. Kolay kolay lane'i de temizleyebilir belli bir raddeden sonra ama Graves, Yasuo bunları ben çok kolay tekleyebilirim. Lucian da aynı şekilde. Bunlardan kaçabilirim ayrıyetten. O yüzden eğer lane'de öne geçersem bu oyunu solodan bitirebileceğim için böyle bir başlangıç yaptım. Bu arkadaş dedi ben support oynamam, trolleyeceğim dedi ama bakalım. Support itemi falan almış. Yine de elinden geleni yaparsa çok da sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Güzel bir takım olduk çünkü. Oynayışta e, ilk önce iki level olmak için lane'i ittireceğim. İttirsem mi ittirmesem mi? Bir tık düşünceliyim bu konuda. Şimdi arkadaşlar normalde ilk Q fullleriz sonra E fullleriz ama ben burada ilk W açabilirim.
Yeteneklerimi
Şimdilik yeteneğimi açmayacağım. Daha önce iki olmak için minyonlara şöyle bir vuralım. Bu adamın Q'sundan kaçmamız lazım tabi.
Varlığını geliştirmek için ruhumu ortaya koydum.
Q açtım.
Hiç şaşırmadım.
Güzel. Hasarımızı verdik. Ee, Q'suna yakalanmamam lazım. Yakalanırsam ölürüm. Yani tek başına yakalanmamam lazım. Q'su biliyorsunuz. Böyle iki oldum. Burada ikinci E açtım. W açabilirdim ama E açtım. Herhangi bir baskından veya adam çok yanlış hamle yaparsa ona yetişmek amacıyla.
Yerini benim en
Nasıl bana değdi ya o? Bunları alalım. Güzel. Ben bu koridoru temizlemiş bulunmaktayım. Ve totemimizi atalım.
Ayrıntılara özen göstermezsen hüsrana uğrarsın. Bir hanımefendi ellerini kirletmez.
Adam bizi bayağı dürtüyor. Bir an önce üç olmam gerekiyor ki W'dan şöyle can çekelim.
Tanrı geliyor.
Güzel. Fena değil. Burada şuna dikkat etmem lazım. Eğer beni içeri çekerse sıkıntı yapabilir.
Olduğun bir yerden bir yerden. Her şeyin bir yeri var ve yerini unutmak tehlikeli.
Hmm. Tamam. Pek istediğim hoş bir takas olmadı açıkçası ama.
Burayı alıp hemen şöyle hafif çıkmam gerekiyor. Şimdi adamın üstüne saldırabilirim.
Dışında keyiften hiç yapmadım.
Gerçekten ölmedim. Tamam. Burada ölmeyeceğim. Nasıl ya? Kaçırdık. Bu adama girebilirim. Ee, orada beni yavaşlattı, yoksa direkt Graves'e atlayacaktım. Güzel oldu. Biz asistimizi aldık. Şurayı şöyle hemen itelim.
Herkes haddini bilecek.
Burayı hızlıca itmeye çalışıyorum.
En iyiliğini gördük fazla
Bu arada bu yeteneğim düz vuruşları sıfırlıyor. Zaten fark etmişsinizdir. O yüzden düz vuruş attıktan sonra hemen Q basarsam benim işime geliyor. Burada base'imi elimden geldiğince geç atacağım. Çünkü zaten teleportum var. O adam benimle fightlamak isterse de kesebilirim.
Tuhaf bile. Kaçmak hiçbir şey.
Tamam. Öylesine kaçtık. Adamın canını da azaltmış olduk. Benim hala teleportum var. Burada hemen e, pırıltıyı alacağım. Bizi çok güçlendirecek bu pırıltı. Adamın üstüne direkt atlayacağım. Aynen öyle. Yeteneğim doldu şu an. Tamam. Adam kaçıyor. O da ittirmemeyi tercih etti. Korkuyor şu an bizden, neden bilmiyorum. Ben de ittirmeyeceğim o yüzden. Ben de kule altı devam edeceğim.
Beni kimseyle ilişkilendiremezler.
Çoktan alamadım. Adam burada kayıp. Nereye gitti bilmiyorum. Botta. Tamam. Bir tık geç gördüm. İttireceğim şimdi hemen. altı oldum. Adam teleportunu bota atmış. Ben teleportunu kullandı diye hatırlıyordum ama teleportu bota atmış. Ve şimdi tam kapasite ittirmeye çalışıyorum. Hatta şöyle yapacağım ki ekstra e, saldırı hızımızı da kazanalım.
Yerde duracak.
Güzel. Ben koridorumda beleşten kasıyorum şu an. Buradan da bir tane barikat alırım diye düşünüyorum. Teleportum olsa atardım ama teleportum yok. Tamam. Burada bir tane barikat alıyorum. Hatta zorlarsam belki ikinciyi alabilirim. Çok güzel. Daha zorlayacağım. Ben şu an bayağı zorlayacağım.
Kabalığın kökü mutlaka kazınır.
Gördüğünüz gibi adam birkaç saniyeliğine burada yoktu. Koridoru ittirip kuleden iki barikat aldım. Şimdi e, ittirmeyeceğim. Adam gelecek üstüme, keseceğim. beş level çünkü. E, bu arada ilk item dikenli yelek kalmış. Bakacağız nasıl bir tercih ona göre. Elimden geldiğince ittirmeyeceğim. Bu da altı oldu. Şunu almak isteyecektir. Böyle bir yapalım bakalım.
Fırsat beklediğin ayağına gelir.
Tamam. Ee, adamı dürttüm. Hasarımı çıkarttım. Bir iki hasar aldım ama çok da problem değil benim için. Base mi atacak? Bekliyor mu burada? Bilmiyorum. Ama sanırım beklemiyor. O yüzden ittiriyorum. Şöyle koridoru eşitleyeceğim şimdi. Hmm. Sanırım Gromp'u aldı. Öyle bir şey yapmış olabilir. Tamam. Ee, koridoru yine burada da tutmaya devam edeceğim. Base atıp atmadığını bilmiyorum. O yüzden hangi noktalarda ittirsem emin değilim. Ama koridoru e, freezelemeye çalışıyorum. Burada ikinci E fullleyeceğiz. Ya da şöyle bir şey yapabilirim. E, mid lane'e gidebilirim.
Bazen yara izleri taşıyabileceğiniz en zayıf aksesuarlar.
Bakın Q'yu basamadığım için burada bir tık sıkıntı oldu. Son minyon alamadım. Q'nun zamanlaması çok önemli. Ben bu adamı şöyle hemen alacağım.
Bu kadar kolay kurtulacağına inanmamıştın, değil mi?
Hasarımı çıkartmak istedim açıkçası.
İtibar tek değer. Kişi sınırsız şiddet sadece.
Ah be. Pasifiyle beni kesti. Ee, yanlış oynadık bir tık. Dikenli yeleğin artısını da gördü bu arada. Çok canı iyileştiremedik. Orada benim yaptığım e, ultimi kesmek için atmadım. Canını azaltmak için atmıştım. Güzel oynadı. Tamam. Burada bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Bundan sonra hemen Tiamat alıyorum. Lane'i daha hızlı ittirebilmek adına. Şimdi tamamen ittireceğim. Yani bu adamın orada olup olmaması artık çok da umurumda olmayacak. Tamamen ittireceğim. İttirdikten sonra kule almaya çalışabilirim. Kule alamazsam mid'e gideceğim. İttirip sağa sola gideceğim. Yani artık şu saatten sonra yapmam gereken tek şey bu. Bu adam şu an kaçamayabilir.
Tamam, çıkıyor. Kaçar şu saatten sonra. Şurayı şöyle bir hemen temizleyelim. Bundan sonra temizlemek, koridor temizlemek bizim için çok kolay olacak.
Sonra bana teşekkür edecek. Gelecek değişebilenlerin yüzüne güler. Beklemek kazancı arttırır.
Tamam, bu adam burada bekliyor. Ben de mid lane'e gidiyorum. Böyle yapabiliriz. Hızlı gideceğim.
İşimi bitireceğim.
Mesela bizim mid lane'imiz mid'e gitti. Onların karşı mid lane'de, pardon, bizim mid lane'imiz bota, bota gitti. Onların mid lane'de bota gitti. Mid lane boş kaldı. Şimdi ben mid lane'i ittiriyorum.
Ben kendi türkülerimi açtım.
Gördüğünüz gibi kuleyi bir barikatını aldım bile. İttirmek bu açıdan işe yarıyor şu an bayağı. Bu arada trolleyeceğim diyen arkadaş da hiç fena oynamıyor.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Buraya vuralım. Buradan bir tane daha barikat çıkaracağım.
Herhangi bir yerden değil, yegane yerden.
Hatta Morde mid e, bot side'da.
Bir hanımefendiye niye bir şey yapamam?
Tamam. Buradan da böyle çıkarım ben. Şimdi tekrar solama gidiyorum. Yaptığımı gördünüz. Bende teleport var. Ve şöyle hızlıca bir gidelim.
Sadece korkaklar kaçar.
Orayı alırlar diye düşünüyorum. Tamam, güzel. Orayı aldılar. Çok bir şey yapmadım. Teleportumu atmadım. Eğer işler kötü hale gelseydi teleport atacaktım. Burada buraya E'mini atmamın tek sebebi e, saldırı hızı kazanmam. Burada bu kuleyi alacağım hemen.
Bir Tauren kraliçesinin yegane çözümü benim.
Teleportunu at. Peki. Şöyle kaçalım. Benim hala teleportum var. Bu adam ittirmek ister mi bilmiyorum. Çok büyük bir baskı kuruyorum Morde'ye karşı.
Ruhun demirini ancak
Şimdi teleportu buraya atıp çok da önemli değil ya onların şey yapmaması.
zarafetin modası asla geçmez.
Tamam, Jarvan bize geliyor. Botta Singed o kill'i de aldı. Gayet güzel. Takım şu an çok iyi gidiyor. beş bir tık geri düşmüş. Ama burada biz şey keseceğiz Morde'yi.
Kalanın
Gayet güzel. Ultisi varsa beni içeri almasın diye bir tık geri çıktım orada. Bu da bize doğru hamleyi yaptırdı. Buradan kuleyi alacağım. Arkadaşlar Camille'in e, anlamı tamamen ittirmek.
Bu için sadece
Hatta son yamada Camille çok fazla ittirmede tercih edildiği için yeteneğini nerflediler. Daha az artık saldırı hızı veriyor son seviyelerine doğru.
yeterince beklersen çatlaklar içebilirsin.
Camille'i alıyorsunuz, ittiriyorsunuz ya sağa sola yardım ediyorsunuz ya da tamamen kuleye vuruyorsunuz.
Ağır hatıraların yükünü hafifletmeye yetmiyor.
Ben burada kuleye vurmayı tercih ediyorum. İlk kuleyi aldık bile. Gerçi bottan da ittirmişler bizimkiler.
Hassasiyet ustalığın göstergesidir.
Ama bu adamla çok oynamayacağım. Oyuna şu ana kadar çok katılmadık.
Hizmet yardım.
Genelde ittiriyoruz ve bizim arkadaşlar da iş beceriyorlar. Takım arkadaşlarımız hiç fena değiller. Yasuo çok çok geri düşmüş. Morde şu an benden geride. Base'imizi atalım. Atamayalım.
Çay var.
Bot side'ları fena değil. Graves aşırı geride. Yani kırk iki milyonu var. altı level. Bizim Jarvan on level.
Bir yeri gözden
Bayağı bir geri düşmüş yani. Bunu temizliyorum. Morde mid'de ittiriyorum. Bu adam büyük ihtimal bunları keser bu arada. W'mu arkadaki büyücü minyonlarının hepsine tutturduktan sonra temizlemem çok daha kolaylaşıyor bu arada. Bu adam beni kesemez. Ben bu adamı keserim hatta.
Çok içmektense pişmanlığını yudumlarım.
Şöyle bir totem atalım. Hatta bu adamı mı yakalasak? Acaba? Sanırım düştü ya.
Gibi bağlamak zorunda.
Yapacak bir şey yok.
Hedef saf dışı edici.
Sanırım adam orada düşmüştü.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyor.
Morde ile çok bir koridor safhası geçiremedik. Bota bir T P attı. Orada bir iki iş yaptı. Ben de o sıra ittirdim. Daha sonrasında midden ittirdim. Hala şu an buradan ittiriyorum ve e, takımda gerekli baskıyı uyguluyor. Buraya bir teleport giderim şimdi.
Doğru adamlar.
Peki şunu da çekiyorum. Tamam. Bir arkadaş da burada var.
Beni sesli ilerleyebilirsiniz.
Güzel. Direkt arkaya geçtim ki önden kapatayım.
Ben unutuldum. Bana söyleyin. Sonuma gelecek.
Buradan şunları alalım. Ee, çok ezici bir galibiyetimiz var şu an. on altıncı dakikada bayağı bir her yeri açtık. Boş olmadı.
Yoluma
Buyla birlikte anlık hasarım çok fazla olduğu için
Bakımdan daha
gireceğim ben bu arada bunlara.
hizmet istiyorum. Bugün şanslı gününde değil.
Tamam. Gayet güzel. Öleceğim. Bir vuruş bir hit daha yersem öleceğim. Buradan topuklamam lazım.
Teknolojiyle aramda karmaşık bir ilişki var.
Gayet güzel. Katliam yaptık. Ee, dolaşmam riskli ama yine de dolaşabiliriz. Çok öndeyiz. Tamam, şimdi çıkalım. Sanırım kaçamayacağım ya. Yanlış yanlış yerden kaçtım. <laughs> Duvarda, duvara doğru değil de şuraya doğru yürüseydim menzili bana yetişmeyecekti. Daha sonra E ile birlikte kaçabilirdim. Ee, şimdi böyle baktığım zaman ben bu takıma Ninja tabi çekmem gerekiyor. Daha sonra çok öne geçtik. Ölümün dansı çekebilirim. Ya da hareketimi arttırmak, A D'mi art, e, zırhımı arttırmak adına ölü adamın zırhı da alabilirim. Tamam, ölü adamın zırhını alacağım. Canla birlikte başlayacağım çünkü benim pasifimi güçlendirecek. Ekstra can işime yarayacak ittirmede. Late game'e doğru bakıyorum. Morde oyundan düşse bile e, eşi veya önemli şampiyonları ultisiyle şey yapabilir. E, saf dışı bırakabilir. Graves'in şu saatten sonra toparlayacağını sanmıyorum. Şöyle bir gidelim. Graves'in toparlayabileceğini sanmıyorum. Bot lane biraz iş yapabilir. Yasuo toparlar. İleri seviyelerde Yasuo toparlar bu takıma karşı. Ama sanırım e, bu şeyi onlara tanımayacağız. Bu ayrıcalığı onlara tanımayacağız. Böyle hepsini kesiyorum. Fight'lara falan gitmiyorum. Zaten oyun bitecek. Hatta buradan direkt şuradan oyunu bitirebilirim ama bitirelim.
Sabır her
Buradan direkt oyunu bitirebilirim şu an. Ben sadece şuradan inhibitör açacağım. Biraz daha uzatalım. Ee, bir iki pozisyon olursa birkaç şey daha gösterebilirsem benim için daha iyi olur. Çünkü çok koridor aşamasında oyun vesaire dönmedi.
gerçek iyiliğini görmek Basiretsizliğin felaket.
Ben daha Graves'e vurmadım bu arada, bu şey. E, Tiamat'ın verdiği hasar. Tamam. Biz işimizi yaptık. Buraya bir de alamet gelmiş. Tamam, burada daha fazla durmamın pek bir anlamı yok. Totemi kıralım. Ormanı temizleyelim.
Beklemek kazandıran şey. Yoluma çıkmayacaksın.
Of.
Yoluma
Çok yakındı. Gerçekten çok yakındı. Hala buradayım. Stun atabilirim. Ama orada fena iş yapmıyor aslında. Hmm. Ne oluyor göremiyorum. Buradan oyunu bitireceğiz. Ee, çok kolay bir... Ne oluyor? <laughs> Bir şeyler atıyorlar üstümüze. Çok kolay bir zafer oldu. Biz de bayağı kill topladık. Hasarımı çok gösteremedim ama şu an aşırı yüksek bir hasarım var. Bunu zaten aldığım killlerden anlayabilirsiniz. Adama dokunduğum anda adamlar ölüyordu. Ee, yeteneklerinden bahsettim. Oynayışından bahsettim. Daha açıkçası Mordekaiser'a karşı daha zorlu bir lane olacağını düşünüyordum. Fakat olmadı. İttirmeyi başarabildik. Takımımız da gerçekten çok iyi oynadı. Bu yüzden ezici bir üstünlük kazandık. Gördüğünüz gibi bu oyunda yaptığım en önemli şey Mordekaiser'ın bot lane'e T P attığını gördükten sonra solo'ya ittirip daha sonrasında Mordekaiser solo'ya geldiğinde hemen mid lane'e inip mid'deki açığı bulduktan sonra mid kulesini ittirmem. Daha sonrasında ittirerek böyle devam ettim. Ee, bu şekilde bir video oldu. Yeteneklerinden bahsettim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki oyunlarda, videolarda görüşmek dileğiyle. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Şu hasarlara bir de baksak mı? Ne durumdayız? Hiç fena değiliz. O kadar fight'a gelmememize rağmen yine de gayet yüksek bir iş çıkarmışız. Ee, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.